Kemküm etmeden anlat ula çavuş.
Komutanım biz sadece tartıştık.
Onu biliyoruz ula. Mesele nedir? Mahmut,
Bir mesele yok komutanım.
siz benim komandolarımsınız ula. Duydunuz mu? Rezilliğin alemi yok.
Emredersiniz komutanım.
Sen mıntıkaya cart curt ettin. Sen de idare edemedin ha. Burada en mühim mesele o yere attığınız çekirdek kabukları. Burada yüksek politikanın işi yok. Sana o cezayı ben verdim Mahmut. Babamın oğlu gelse, Karadeniz'in feriştahı gelse, hatta Trabzonspor'un başkanı gelse o cezayı gene verirdim, gene verirdim. Bunun soyla, sopla, memleketle alakası yok. Var diyenin alnını karış karış karışlarım ben. Taner,
Emret komutanım.
ha bu uşağı dağdaki adamla kıyaslayamazsın. Benim olduğum yerde Mahmud'u dağdakiyle kıyaslayacak adam daha anasından doğmadı. Biz askeriz ula. Silah arkadaşıyız, silah arkadaşı. Ha bu itin öldüğü dağda kimimiz kimsemiz yok bizim. Var mı? Sağa dön Mahmut, sola dön Taner. Mahmut, o çekirdek kabuklarını toplayacaksın aslanım. Ben verdiğim cezayı geri çekmem.
Emredersiniz komutanım.
Taner, senden de bir daha öyle uygunsuz kelam duymayacağım.
Emredersiniz komutanım.
Hadi gidin şimdi.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.